Alanyaspor, Galatasaray'dan Emre Akbaba'yı bir yıllığına kiralık olarak kadrosuna kattı. Başkan Hasan Çavuşoğlu, bugün önemli bir gün. Emre Akbaba Alanyaspor'da şampiyonluklar yaşamış, daha sonra Galatasaray'a transfer olmuş bir kardeşimiz. Hem milli takım, hem de Galatasaray'da çok iyi bir başlangıç yapmıştı ancak şanssız sakatlıklar yaşadı. İnşallah bundan sonraki süreçte sakatlıklar yaşamaz. Galatasaray büyük bir kulüp. Emre Akbaba yeniden bir çıkış yapması lazım. Emre bu çıkışı yine yakalayacak ve iyi bir şekilde kulübüne döneceğine inanıyoruz. Hem milli takıma yükseleceğine, hem de kulübüne iyi bir şekilde döneceğine inanıyorum. Emre'ye teşekkür ediyorum. Yeniden Alanyaspor Kulübü'nü seçtiği için, Fatih Terim hocama da kendisine izin verdiği için, ayrıca Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas'a sağladığı kolaylıklar için teşekkür ediyorum. Hem Emre'ye hem de Alanyaspor'a hayırlı olsun. Kazasız, belasız, sıkıntısız bir sezon geçirmesini diliyorum. Bir sezon geçirecek olan spora katkı sağlamasını bekliyoruz dedi.
Bugün yine özel bir gün. Emre Akbaba. Biliyorsunuz Emre Akbaba Alanyaspor'da çok iyi bir sezonlar, şampiyonluklar yaşamış ve daha sonra Galatasaray Kulübü'ne transfer olmuş bir kardeşimizdi. Hem milli takımda hem Galatasaray'da çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Maalesef şanssız sakatlıklar yaşadı. İnşallah bundan sonraki süreçte böyle sakatlıklar yaşamaz. Emre Akbaba'nın da tabii ki Galatasaray Kulübü büyük bir kulüp. Yeniden bir çıkış yapması lazım. Emre Akbaba da bu sene inşallah burada o çıkışı yeniden yakalayacak ve kulübüne iyi bir şekilde döneceğine inanıyoruz. Hem burada da yine milli takıma yükseleceğini ve hem Galatasaray Kulübü'nde iyi bir şekilde döneceğine inanıyoruz. Ben Emre'ye teşekkür ediyorum. Yeniden Alanyaspor Kulübü'nü seçtiği için. Fatih Terim hocama da çok teşekkür ediyorum. Kendisine izin verdiği için. Ayrıyeten Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas Başkanıma ve yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum. Transferinde bize kolaylık sağladıkları için. Hem Emre'ye hem Alanyaspor Kulübümüze hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız belasız sakatlık geçirmeden hem Emre'ye çok iyi bir sezon geçirmesini hem takımımıza çok iyi katkı sağlamasını ve inşallah Alanyaspor'umuzun da en iyi yerlere gelmesi dileğiyle. Emre, sana hoş geldin diyorum yuvana. Hayırlı uğurlu olsun hem size hem bize.
Emre Akbaba ise, Hasan Başkan'a teşekkür ediyorum. Bizi buraya tekrardan layık gördüğü için. Fatih Hocam'dan izin istedim. Sağ olsun tekrar buraya geri gelerek çıkış yakalamam için bana izin verdi. Bu sezon tekrar kendimi gösterip çıkış yakalamak istiyorum. Burada en doğru adresin Alanya olduğunu düşünüyorum. Burayı çok önemsiyorum ve burada kendini rahat hissediyorum. İnşallah çok güzel bir sezon geçiririz. Çok kaliteli oyuncular var ve sezonu iyi bir yerde bitiririz diye konuştu.
Yani şöyle, öncelikle Hasan Başkanıma teşekkür ediyorum. Bizi buralara layık gördüğü için tekrardan. Beni Fatih Hocam'dan da izin istedim. O da sağ olsun tekrar buraya gelip bir çıkış yakalamam için bana izin verdi. Ona da teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bu sezon Tekrar kendimi gösterip bol maç oynayıp o şekilde ritmi bulup tekrar çıkış yakalamak istiyorum. Bunda da Alanyaspor en doğru adres olacağını düşündüm. Çünkü burayı gerçekten çok benimsiyorum ve burada kendimi çok rahat hissediyorum. İnşallah yani çok güzel bir sezon geçiririz. Takımla birlikte çok kaliteli oyuncular var ve sezonu çok iyi yerde bitiririz.